Var bak oraya.
Gel. Hadi ben etekliyorum. Gel bakalım, buyurun.
Varıyorum, varıyorum. Rabbim bu günlerimizi aratmasın. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Gel bakalım hele.
Hayırlı ömürler, Rabbimler nasip etsin hepinize.
Amin amin, gel. Gel bakalım hele ya. Gel gel, iyice yanaş.
Ben ki elleme kaç ben o.
Neydi? Sen adın soyadın kimsin? Sen kimin kızısın?
Kara Fatma'nın kızı.
Kara Fatma'nın, evet. Baban?
Musa, Musa Yıldızhan.
Yıldızhan.
Kızım.
Deden?
Ben dedem bilmem ben onu. Ne bileyim.
Dedenin adı ne?
Babamın babasını soruyorsun ha?
He he. Ne size kimler derlerdi?
Vallahi bize Bekir hocalar derlermiş köyde.
Tamam işte. Kes onu. Yok, kes kes kes. Yok, kes kes kes. Ya. Bekir hocalar öyle mi? O zaman dedenin adı Bekir Hoca.
Hı hı. Ha, öyleymiş.
He. Sen okula hep geç gelirmişsin ilkokuldayken, öyle mi?
Geç gelmişsin mi?
Hep okula geç gelirmişsin yani. Okula açılmış, zil çalırmış.
Vallahi onu baban bilir, bilmiyorum ki ben.
Ben ne bileyim, babam yok şimdi. <laughs> Ha.
Çocuğuduk, şöyleydik oğlum biz, ufadık.
Sana hep müdür dermiş. Bu geç geliyor, bu müdür dermiş sana.
Ama tatlıydı, nur da yesin.
Öyle mi?
Öğretmenimiz çok tatlı.
He. <laughs>
Vardık mı evvela başımızı şöyle koyardık.
Öyle mi? He.
Benim vücudum, ayağım yürüyor da vücudumu mahvetti.
Ha tamam. Senin mi?
Hı.
Niye ayağın yürüyor, niye iyisin?
Ayağım yürüyor yalnız.
Az.
Kendim de değilim, kendim de değilim.
Tansiyon var mı?
Var.
Neyin var mı de?
Tansiyon.
Olma mı?
He. Şeker?
Sınırda.
Sınırda. Kalp yok.
Yok.
Evet.
Halsizlik var ya.
Halsizlik.
Bak bu ben seni temelden deyivereyim.
Söyle.
Bu kadar değildim ben. İhtiyarlığımı biliyordum da.
Evet.
Ben oturduğum yerde Mevlam bana bu hediyeyi verdi oğlum. Vücudumu, sıhhatımı karıştırdı, halsız, cansız koydu.
Sen o zaman hareket etmedin fazla. Ha, yine dolaşman lazım.
O zaman bile de iyiydim kaç.
Yo yo, iyiydin ama günde en az köy şöyle bir defa tur atman lazım.
Bunları böyle eden bir ebe. Kimsenin şeyi var yok.
Evet.
Ama demek olacak bunlar oğlum. Ne de?
Kaç yaşında oldu şimdi?
90 mı?
Dayımın dediğine göre 90.
Yok. Yok canım, nerede 90 ya?
Gerçekten.
Yok yok, 90 değil.
Bak Ali dayımın dediğine göre.
Esse esse.
Yoksa 86. Kimlikte.
Daha gençsin genç. 70 yaş orta yaş, daha gençsin.
Ha, kendi.
Sen kendini bırakma öyle ha.
Allah Hocut biliyor kendini. Hocut biliyor oğlum.
Bilmem bak.
Sen ne dersen de.
<laughs> İyi, iyi.
Ama şükür Allah'ıma şikayet etmeyeyim.
Sen şimdi tamam, şimdi Kara Fatma'nın kızısın.
Rabbim bugünümüzü aratmasın. Hı hı.
O Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Şimdi annen Üsemler'den, baban neydi lan dede?
Bekir hocalardan.
Bekir Hoca'nın baban ismi neydi?
Musa.
Musa.
Ha, Musa'ydı, tamam. Bunlara benziyordu, tamam, kırmızıydı. Onun babası da Bekir Hoca.
Hı.
Tamam. Bekir Hoca. Ebeğin adı ne? Yani baban annesi o kimlerdenmiş?
Aşa. Aşa Aşa. Bir onu bilmem hanım, ne bileyim.
Karabücügil'denmiş herhalde ya. Bilmen lazım.
Babamın anası Karaböcülerdenmiş.
Ben dedim sana, öyle hatırlıyorsun bak.
Ne bileyim ben. <laughs>
<laughs> Karabücülerdenmiş, tamam. <laughs>
Topallar, Karaböcüler işte.
Topallardan olan kim?
Baban kaç sefer evlenmiş?
Kaç kere evlenmiş mi?
He.
İki tane.
İki tane. He. Sen şimdi ilkokulu bitirdin değil mi? Üçten.
Bitirdim.
Sınıf arkadaşlarını say bakayım, bayanları kimler vardı seninle?
Vallahi burada berberin eli kalıp bir tane.
Ben ölenleri de say. Kimler vardı sınıf arkadaşların?
Hatıpların Osman vardı.
Osman, evet.
Sarısu'nun Hallı Burhan vardı.
Evet.
Ondan sonra İzzet vardı.
İzzet, evet.
Gitti onlar, bilmiyorum gari. Çokluduk oğlum.
Şu Musali'de var mıydı? Musali'de var mıydı?
Musala'yı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Çokluduk oğlum.
Çok say bakalım. Hatırla hele. Zorla bakayım kendini.
<laughs> Ya vallahi bilmiyorum. Kızım.
Bilmiyorum oğlum ya. Kızlardan kim vardı?
Saramatların Kadir vardı.
Ha, Kadir vardı, tamam.
Hmm.
Başka?
Kız arkadaşların kimidi?
İşte biri Elif'idi, biri şeylerin Zeynep'idi. Rumların Zeynep'idi.
Heh.
Ha.
Onlar kara kızların Hanif'iydi. Onlar da gitti oğlum.
Heh, say sen.
Tamam, başka? Kara kızların Hanife kim ya? Onu bilmiyoruz biz.
Bilmezsin. Deve deresine gelin oldu orada gitme var.
He, başka? Say bakayım hele.
Aman bilmiyorum ki ne bileyim çokluğu.
Altın yaldızlı bal şeyi de var. Bastonun da altın yaldızlı vallahi. Kim alıverdi bastonu? Maşallah bir sürü oğlum var vallahi.
Nereden getirdim ben onu?
Bir yere gidip de getirirken nereden getir?
Umre'den, Arabistan'dan.
Ha. Güzel güzel.
Rabbime hamdolsun. Allah uşaklarımı vermiş de.
Evet.
Elimden tuttular.
Ayşe ablaya ne dersin?
Gözlerinden öpüyorum. Kucak dolusu selam.
Evet.
Hayırlı ömürler versin Rabbim.
Telefon açmıyor musun ona?
Açayım.
Gözüm görmüyor ki ben açamam oğlum.
Ayşe bacım.
Konuşmuyor musun telefonla falan?
Konuşun konuş açar o.
Ha, tamam iyi.
Cuma günler açar.
Ha öyle mi?
Hı.
O iyi. Zaten ben ona diyorum ki sen Adile yengeye benzemişsin diyorum ya. Aynı sen gibi olmuş valla.
<laughs> Doğru.
Ha evet.
İşte böyle dünyanın hali oğlum. Allah beterinden korusun.
Dünyanın hali.
Şükür edeceğiz bugünlerimize.
Ne dersin? Dünyaya geldin gidiyorsun, ne gördün?
Geldik gidiyor senede.
Ne tavsiye edersin kime?
Dünyanın telaşasından ne gördük oğlum?
Ha.
Uşak geliştireceğiz, evi idare edeceğiz. Gopa, sita.
Kaç tane oğlan yetiştirdin?
8.
8 mi? Maşallah.
Üçünü doğru uğurladık. Onlar da olan oldu oldu.
Ölen oldu mu?
3 tane.
Öyle mi? Ha.
İşte böyle dünyanın hali. Bunlarla vakit geçirdik. Buraya kadar geldik hamdolsun.
Ne kadar güzel vallahi maşallah ya.
Çok şükür.
Ne mutlu sana vallahi. Bahtiyarsın.
İnşallah.
Oğlanların hepsinden memnunsun.
Memnun. Allah razı olsun.
İyi, ne güzel bak işte.
Allah acılarını göstermesin.
Aferin.
Ne olursa olsun oğlum.
Evet. Evet.
Çocuğum hindi yakını olmadı mı vay haline. Evvelki yok.
Niye
Evvelki vaziyetler bitik.
bakmadılar mı hemen huzur evine gidiyorsun, bakıyor. Devlet bakıveriyor.
Aman Allah düşürmesin.
Sana bakmazlarsa götüreyim ben, bırakayım.
Ya Allah düşürmesin aman.
Niye?
Uşaklarım var ya.
Bakıyorlar mı uşakların? İyi.
Bakıyorlar bakıyorlar. Allah razı olsun.
Maşallah maşallah. İyi vallahi.
Huzur evinde bile işim yok.
Seni hep görürüm öyle balkon. O balkon sana hayat verdi değil mi?
Hem nasıl?
Ha.
Şu koca kapının içinde hoyaşa geldim çıkmadım.
Niye?
Hiçbir yeri de görmedim.
Niye? Allah Allah. Şu Ankara'ya gittin mi hiç?
Koç Ankara tıngırı bilmem.
İstanbul'a gittin mi?
Yok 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 yok. Bir yer.
Afyon'a gittin ama.
Köyü bilmem, köyümü bilmem ben. Köyümü oğlum.
Afyon'a da mı gitmedin?
Ben köyümü bilmem. Afyon'a gittim canım. Doktora çocuklar götürdü getirdi.
Afyon'a gittin. Götürdü ha.
Yani köyüm havludan çıkamadım.
Antalya'ya gittin mi?
He?
Antalya'ya gittin mi?
Gittim gittim.
Gittin tamam.
Onda işte Yakup'un sazını dede ben doktora gittik.
Ha.
Götürdü çocuklar onları falan Allah razı olsun. Bak.
Rahmetlik çok huysuzdu son zamanda, bir konuşturamadım ya. Hep uyuyordu, hep uyuyordu. Bir gelip gelip konuşturamadık bir.
Sinir, sinir sonra da mollalardan buraya geldik ben Irak edeceğiz sandım. Bir sinir. Öyle geldik.
Öyle mi? İyi bakalım. <laughs> Amin amin.
Allah tasiratımızı affetsin.
<laughs> Maşallah.
Sağ ol.
İyisin valla sen. Kötüyüm falan deme, çok iyisin. Ama biraz hareketli ol.